Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Konuğumuz var. Yeditepe Üniversitesi'nden Caner Özdurak, Doçent Doktor Caner Özdurak bana katılacak bu noktada. Hoş geldiniz Caner Bey, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Zeynep Hanım, hoş bulduk, merhaba.
Merhaba, biraz küreselden başlayalım isterseniz konuşmaya. Türkiye'ye doğru yavaş yavaş gelelim. Cuma günü en son kapatırken Jackson Hole toplantılarını takip ediyorduk. Oradan verilen mesajları izliyorduk. Hem Powell tarafından hem Lagarde tarafından her ikisinin de enflasyonda %2'yi telaffuz ettiği, o kararlılıktan vazgeçmediği notunu düşelim. Bir yandan tabii Fed tarafında faizlerin ne kadar süre yüksek kalacağı sorusu gündemdeki yerini koruyor desek yanlış olmaz. Siz ne çıkardınız daha doğrusu öyle sorayım. Yani şöyle daha doğrusu daha iyi bir ifadeyle bir müddet daha yüksek kalacağına dair bir sanki netlik tablosu ortaya çıktı burada. Siz ne düşünüyorsunuz? Neleri not ettiniz?
Zeynep Hanım, yani aslında daha önce tutanaklarda veya daha önceki faiz kararlarındaki söylemlerinden çok farklı bir şey söylemedi Powell. Aslında bir gram hareket etmedi. O yüzden hani bir süre daha yüksek kalacağı ve enflasyonla mücadelede kararlı bir şekilde devam edeceklerine dair çok net mesajlar verdi. Hani Şahin güvercin yakıştırmalarının yanında yani bir doğan görünümlü şahin bir açıklama yaptı gene.
Evet, yani ne şahin ne güvercin açıklamalarını ben de gördüm. Something in between şeklinde, yani ikisi arasında bir yerde diyenleri de gördüm yani.
Dolayısıyla yani burada yine verileri takip edip bu çekirdek enflasyonu, oradaki yapışkanlığı takip edip iş gücü piyasası gene kuvvetli gidiyor, oradaki ücretler yine kuvvetli gidiyor. Dolayısıyla burada manşet enflasyonda biraz daha hedeflerine doğru ilerleyebilecekken çekirdek enflasyondaki hedeflerine doğru ilerlerken yani biraz daha sert durmaları gerektiği ve hani o son 25 baz puanda muhtemelen sene sonuna kadar kullanabileceğine dair bir intiba oluştu bende. Muhtemelen Eylül'ü pas geçip sonrasında bir artış yaparlar. Ben Temmuz'u pas geçip Eylül ve sonrasında iki artış yapar diye bekliyordum ama o kurşunu Temmuz'da kullandı. Dolayısıyla muhtemelen bir artış daha yapıp buradaki konumlarını koruyacaklar. Öyle Mart 2024'ten önce de faizlerde bir indirim tarzı bir şey beklemiyorum. Bir dönem artık enflasyon bu 4'lerde 5'lerde yeni enflasyon buralarda olacak, 2'ler seviyesine dönmeyeceğiz gibi açıklamalar vardı ama Jackson Hole açıklamalarından anladığımız o tarz bir şeye bet etmiyorlar. Yine %2 seviyelerini hedefleyip enflasyonu öyle ya da böyle bu hedefe taşıyacakları yönünde hareket edecekler.
Peki, şimdi bir yandan da son dakikalar geliyor. KKM'den TL'ye geçiş için TL mevduatın vadesi en az 32 gün olarak belirlendi. Şimdi bunları zaten size sormak istiyorum ben Caner Bey ama biraz şu küreseli bitirip bu tarafa doğru geldiğimizde bu son dakikaları da ekleyerek konuşalım isterseniz.
Tabii.
Bankalar için gerçek işi dönüşüm hesaplarından vadeli TL'ye aylık dönüşüm hedefi de %5'ten %10'a yükseltilmiş. Bunları not edelim.
Hı hı.
Zaten sorularımdan biri de bu KKM'den dönüşüm ve o minvalde faiz setinin nasıl şekillenebileceği, bundan sonra hani bankacılık tarafında, kredi tarafında, mevduat tarafında nelerin olabileceği şeklindeydi. Evet, bunları da ekleyerek konuşuruz ama bir Avrupa tarafını ve Çin tarafını da bitireyim, içeriye öyle dönelim, bölmeyelim sizi.
Tamam.
Lagarde cephesine gelince şimdi o da hani %2 kararlılığı devam ediyor şeklinde. Yani bir yandan da mevcut durum hani faizleri yüksek tutmak durumunda bırakabilir ECB şeklinde açıklamaları var ama bir yandan da Avrupa'ya baktığımızda enflasyonla resesyon arasına sıkışmış bir kıta görüyoruz. Dolayısıyla orada gidilecek yol, patika Amerika'dan ne kadar farklıdır? Dönüş nasıl olabilir?
Çok farklı hareket edebileceklerini zannetmiyorum. Yani orada da böyle resesyona doğru gidiyoruz ama biz bir faizi hani düşürelim falan gibi bir yaklaşım olmayacaktır yakın zamanda. Bir faiz artışı daha muhtemelen gene yapacaklardır. Orada önemli olan konulardan biri, altını çizdiği konulardan biri Lagarde'ın. Hani bu ücretler artmaya devam ederse bu enflasyonu körüklemeye devam edecektir gibi bir yaklaşımı var. Dolayısıyla orada böyle bir yaklaşım bizim açımızdan da tehlikeli. Neden? Biz çünkü Fed veya Avrupa Merkez Bankası bu tarz açıklamalar yaptığında hemen bunu ithal edip kendi içimizde uygulamaya çalışıyoruz. Hadi biz de ücretleri arttırmayalım o zaman enflasyonu körükleyecek tarzı yaklaşımlar olabilir bizde. O açıdan bir bizim için sakıncası olabilir bu tarz açıklamaların ama ben resesyonu düşünerek faiz arttırımını da duraksama yaşayacağını zannetmiyorum Avrupa Merkez Bankası'nın 2023 sonuna kadar. Sonrasında yine bu resesyon muhtemelen değerlendirilecektir. Çünkü Almanya'sından Fransa'sına, İspanya'sına kadar
Beni duydun mu? Ben onun...
büyük sıkıntı yaşanıyor. Bununla da beraber tabii bu enflasyonu körükleyecek şeylerden birisi de enerji fiyatları olacaktır kış aylarında Avrupa açısından.
Şimdi şu KKM tarafına şimdi bir geçelim isterseniz, ekranda gelen son dakikalarda eşliğinde. Özellikle bankalar için gerçek kişi dönüşüm hesaplarından vadeli TL'ye aylık dönüşüm hedefi %5'ten %10'a çekildi. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Bugün tabii KKM'ye ilişkin uygulama talimatı bankalara gönderildi. Bekliyorduk zaten bugün ilk adımların, ilk hamlelerinde gelmesini. Bir değerlendirerek başlayalım.
Çin kısmını atladık mı bu noktada?
Çin kısmını evet onu konuşacağım ama şu son dakikaları vermeye devam ediyoruz ya, bağlamından koparmadan bir sorayım, sonra finalde Çin'e de döneriz yine.
Tamam. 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 Tam yani KKM'den vadeli mevduata dönerken burada tabii şeyi unutmamak lazım. Yani KKM'ye hangi profilli yatırımcı veya tasarruf sahibi yatırım yapıyor <coughs> veya parasını park ediyor? Mevduata kim parasını koyuyor? Bu ikilinin bir ayağı da borsa zaten. Borsada da görüyoruz bunu. İşte enflasyonist ortamda bir alternatif olarak da borsayı gösteriyoruz ama yani bunların hepsinin yatırımcı profillerini, risk profillerini birbirinden ayırmak lazım. Burada da bankaların farklı farklı yaklaşımları olacak gibi görünüyor. Yani geçen hafta işte İş Bankası'nın yaklaşımını gördük. Diğer bankaların farklı yaklaşımları olabileceğini gördük. Dolayısıyla hani buralarda <clears throat> mevduat faizlerinin artması gerekiyor ki KKM'den mevduat faizine dönülsün. Evet. Merkez Bankası'nda faiz arttırdığı bir noktada bunu da biraz hani döviz satarak da destekliyor sanırım döviz kuru seviyesini. Hani burada KKM'de pozisyonan kişileri dövizin daha fazla volatil olmayacağına inandırıp mevduat faizlerini de yüksek bir seviyeye çekerek oradan bir çözülme yoluna gidilmeye çalışılıyor. Ama dediğim gibi burada hani KKM'de parasını park eden kişilerin hani bunu sadece gelir elde etmek için değil, belki de hani dövize gerçekten ihtiyacı olup bununla işlem yapmak durumunda olan kişiler olduğunu da düşünmek lazım. Dolayısıyla hani sadece faiz oranları üzerinden bir sonuca varılabilecek bir operasyon olmayacak muhtemelen bu KKM'deki çözülme işlemleri.
Peki şimdi bundan sonra yani şöyle bir tablo görüyoruz. Önce sadeleşme, sonra miktarsal sıkılaşma, sonra faiz arttırımı. Bundan sonra hangi hamleleri beklersiniz, takip edersiniz devamında?
Yani sizin de bahsettiğiniz gibi bu son yapılan şeyler para politikaları aslında hep kısa vadeyi çözmek için ve kısa vadedeki problemleri çözüp belli bir orta uzun vade yoluna çıkmak için Seçilen yöntemler, doğru da yöntemler. Ama orta uzun vadede, orta vadeli programda da aslında bizim önümüzü görmemiz gerekiyor. Yani ihracat şirketlerin desteklenmesi üzerine bazı çalışmalar var, evet. Ama bu ihracat kompozisyonunun da belki belirlenmesi lazım. Yani hangi ihracatçı şirketler, burada bizim ihraç ettiğimiz ürünlerin katma değerleri üzerine bir yönlendirme, yatırım yapılacak alanların yönlendirilmesi, önceliklendirilmesi gibi detaylara ihtiyaç var. Yakın zamanda Cevdet Yılmaz sanırım orta vadeli planda tarım sektörüyle ilgili bazı detaylardan bahsetmiş. Bu tarz örneklerin çoğalması ve orta uzun vadede bizim ekonomimizin yapısını güçlendirecek ve yol haritasını çizecek çalışmalara ihtiyaç var. Bununla da beraber hani kamu tasarrufları diye bahsedilen tasarrufların kalemlerinin detaylandırılması da önemli. Yani o tarafta çok fazla bir şey görmüyoruz. Ya açıkçası bunu para politikası tarafında da çok görmüyoruz. Yani bu kadar farklı yaklaşımlarla, sadeleştirmelerle, vergi artışlarıyla o acı reçeteyi içerek bir noktalara gelmeye çalışıyoruz ama bizi bu noktaya getiren yapı ve yaklaşımın değiştiğine dair bir önümüzde done yok. Dolayısıyla hani bu doneyi belki kamu tasarrufları tarafındaki seçimlerle görebiliriz diye bakıyoruz ama oradan da açıkçası bu yönde bir işaret gelmedi henüz.
Peki. Caner Özdurak, çok çok teşekkürler. Sağ olun. Şimdi bu ekrandaki son dakikalarla